Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün benim bahsedeceğim konu şundan ibaret. Demokrasi güzel bir rejimdir. Ancak demokrasinin kendine göre bazı kusurları vardır. Bu kusurların en başında gelenlerden bir tanesi de yönetemeyen demokrasidir. Bugün ülkemizde ne yazık ki bütün her çeşit şartlar müsait olmasına rağmen yönetemeyen demokrasinin bütün kusurlarını millet olarak çekmeye devam ediyoruz. Gerçi şu anda sisteme bakarsak ne yöneten ne de yönetemeyen demokrasi diye bir şeyi de ortalıkta görememenin azabını çekiyorum bir vatandaş olarak. Bugün içinde bulunduğumuz tablo, devlet yönetiminin açıklık, şeffaflık, denetlenebilirlik gibi evrensel değerlerden tamamen uzaklaştığını açıkça göstermektedir. Yönetim sistemimizi temelinden sarsılmakta, halkın devlete olan güveni her geçen gün zayıflamaktadır. Seçim sisteminde temsilde adalet, yönetimde istikrar temel amaçtır. Ancak iki bin iki yılında yüzde otuz altı oy, yüzde altmış altı sandalyeyle temsilde adalet sağlanamasa bile yönetimde istikrarın sağlanması için yeteri kadar sandalye sayısına bu iktidar sahip olmuştur. Çok fazla baktığımızda anayasayı değiştirecek kadar bir çoğunluk bile ele geçirmişlerdir. Ne yazık ki bu çoğunluk, istikrar çoğunluğu memlekette demokrasinin daha gerçekleşmesini, memleketin daha adil ve düzgün yönetilmesine hizmet etmek yerine demokrasinin yozlaştırılmasına ve raydan çıkarılmasına sebep olmaktan başka hiçbir işe yaramamıştır. Bütün dünyanın kabul ettiği iktisat teorileri alt üst edilmiştir. Siyasi istikrar ile ekonomik istikrar birbirinin ayrılmaz parçasıdır derken siyasi istikrarımız her zaman var olmakla beraber ekonomik istikrarı bir türlü sağlayamadık. Bu başarısızlığın temel nedeni demokratik cumhuriyetten uzaklaşıp oligarşik ve bürokratik bir cumhuriyet modeline geçmektir. Bugün A K P eline geçirdiği bütün imkan ve kabiliyetlerle artık bir siyasi parti olma özelliğinden bırakarak neredeyse devlet halini almıştır ve bir devlet partisi haline gelmiştir. Demokrasi bireyi ve toplumu esas alır. Ancak siz demokrasinin bu temel taşlarını yok ettiniz. Fikir ve düşünce özgürlüğü açısından ülkenin geldiği nokta içler acısıdır. İnsanlar artık düşüncelerini ifade etmekten korkar hale geldiler. Daha önce yüz kırk bir, yüz kırk iki ve yüz altmış üçüncü maddeler fikir özgürlüğünün önünde en büyük engel diye şikayet edilirken bunlar kaldırıldı. Ancak bunların yerine gelen katalog suçlar, Cumhurbaşkanı'na hakaret, halkı kin ve düşmanlığa teşvik etmek iddiasıyla açılan bütün davalar milletin korkulu rüyası haline gelmiştir. Toplum ile devlet arasındaki bir sözleşme niteliği taşıyan anayasa bizzat sizler tarafından uygulanmıyor ve çiğneniyor. Bu sadece demokratik değerlerimize değil, aynı zamanda hukukun üstünlüğüne de yapılan büyük bir darbedir. Kuvvetler ayrılığı ilkesi demokrasinin en temel ayağıdır. Ancak iki bin on yılında okyanus ötesindekilere, hatta mezardakilere bile davet çıkarmak suretiyle yapılan anayasa değişikliğinde adalet iktidarın vesayeti altına girmiştir. Siyaset toplumun söz, sorunlarını çözmek için yapılır ancak bugün siyaset kendisi çözülecek bir sorun haline gelmiştir. Demokrasi sadece sandığa gidip oy vermekten ibaret değildir. Aynı zamanda hukuksal ve ahlaksal bir kavramdır. Sayısal çoğunluğa sahip olmanız size Cumhuriyet'in kurumlarına ve kurucularına hakaret etme imkanı hakkını da asla vermez. Bu tür davranışlar sadece toplumda kutuplaşmayı arttırır ve ortak değerlerimizi zedeler. Ayrıca bugün silkeleme diye bir kavram var. Buradan baktığımızda borcun A K P'lisi, C H P'lisi olmaz. Belediyeleri silkeliyoruz derken vatandaşın tamamını silkeleyerek kendinize rey veren insanları da cezalandırırsınız. Bu da bir mali kayyum yönetimidir diye düşünülebilir. Bugün burada tartıştığımız bütçe adalet ve zenginlik bütçesi olmaktan çok uzaktır. Bu bütçe ne yazık ki sadece şekilsiz ve ruhsuz bir rakamlar dizisidir. Faiz dışı fazla şeklinde bir argüman da bir züğürt tesellisinden ibarettir. Bu bütçe ortalama beş başlıktan oluşan kapalı ve keyfi bir harcama bütçesidir. Halkın sorunlarına çözüm üretmek yerine kaynakları keyfi şekilde kullanıldığı bir düzeni temsil etmektedir. Değerli milletvekilleri, bu tablo kabul edilemez. Şeffaflık, hesap verilebilir
Sayın Altıntaş, lütfen tamamlayın.
ve demokratik yönetimin temel taşlarıdır. Ancak bugün bu değerlerden ne yazık ki çok uzak vaziyetteyiz. Ülkemizin bütün kurum ve kuralları hepsi birden yıkılmış ve bunları yeniden yapmak oldukça zaman, imkan ve liyakat gibi işler isteyecektir. Bugün iktidarımız vergi almayı çok seviyor ama hesap vermeye geldiği zaman hesap verme konusundaki aynı hassasiyeti, inceliği ve istekli davranışı göstermiyor. Şeffaflık ve hesap verebilirlikten uzak bir adım toplumla devletin inancını daha da zayıflatmaktadır. Bütçede bütünlük yok edilmiştir. Bakanlıklara bağlı vakıflar ve şirketler üzerinden bütçe delinmeye çalışılmaktadır. Gelin adalet ve eşitlik temelli güçlü bir Türkiye'yi yaratmak için sorumluluklarımızın farkına varalım, ülkemizin ve devletimizin ihtiyaçlarını görelim. Ayrıca iç politikada olduğu gibi dış politikada da hamasetten uzak, üzerinde ciddiyetle durulması gereken çok önemli
Sayın Altıntaş, teşekkür ediyorum.